Aman aman kimler gelmiş? Kankilerim, mahalleden arkadaşlarım gel. <laughs> Gel gel gel. Ay canlarım. Geç geç, otur şöyle. Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapalım ya? Feridun bir organizasyon yapsa da buluşsak diyorduk. <laughs>
Hakikaten lan Feridun ya. Sen de olmasan zor bir araya geleceğiz vallahi.
Ay gerçekten torunları bir araya getiren babaanne gibisin.
<laughs> Aynen, ben de o yüzden ne yaptım? İsmail'i de çağırdım kuzum. <laughs>
Lan bana bak. Böyle yaşlı taklidi yapıp böyle gülme mimiğini uzatarak böyle <laughs> diye durarak böyle o konuyu geçiştiremezsin. Niye çağırıyorsun oğlum o İsmail gıcığını? Ha? Gelecek yine muhabbetimizi limon sıkacak.
Ne yapayım abi, sürekli arıyor, mesaj atıyor, sosyal medyadan yorum yapıyor. Devamlı bir tenkit, itham, laf sokmalar. Yok, birlikte buluşuyorsunuz, biraz da mahalleye gelin. Bilmem ne, unuttunuz siz bizi iyice. Araba almışsın, yakışır falan. Ya ben onsuz yaşarken kendimi gerçekten suçlu hissetmeye başladım. Yani sonuçta çocukluk arkadaşımız neticede.
Ulan çocukluk arkadaşı dediğin yani çocuklukta kalmalı o arkadaşlık ya. Bir insanla çocuklukta arkadaşsan onun tek bir kriteri vardır. Mesafe olarak sana yakın olması. Aynı apartmanda komşu çocuğu Adolf Hitler olsa onunla da arkadaş olacaktık. Bazı şeyler çocuklukta kalmalı Feridun.
Ay tamam hayatım, ne kadar da bu büyüttün yani, şey yaptın. Bu ne bu yani, ne yapıyor ki mesela, çok mu konuşuyor, ne yapıyor?
Yok ya. Çok konuşmuyordu yani, nasıl desem hani şey vardır yani bazı...
Bak, bak çocuk İsmail'den bahsederken kekelemeye başladı. Nasıl bir travma yaşattıysa cümle kuramıyor çocuk artık ya. Fikri iyi misin oğlum? Ya aşkım, bu işte İsmail nasıl desem yani gelişmeye, değişime falan kapalı biri. İstiyor ki hepimiz o mahallede 15 yaşındaki zihniyetimizle kalalım.
Aa, İbo sen de çok önyargılısın ama. Çocuk bizden farklı bir hayat kurdu diye ne yapalım, onu hemen dışlayalım mı?
Evet.
Ya olur mu öyle şey? Belki de biraz da bizim yüzümüzden oluyor. Ne biliyorsun? Farklılıklarımıza rağmen birbirimize sarılalım. Bize ne kadar güldürürdü, nasıl güldürürdü hatırlamıyor musun?
Osurarak. He? Ne bileyim, kar topun içine taş koyardı, atardı kafamız kanardı, o gülerdi. Arkana birini yatırdı, iterdi seni hatırlasana. Biz düşerdik, o gülerdi. Ulan millet güldürürken düşündürür, bu güldürürken düşürüyordu.
Bence biraz da bizim yüzümüzden oldu yani. Şimdi aramızda olursa bence aynı şey olmayacaktır. Heh, gel lütfen ya. <clears throat> Ah İsmail gel. <laughs> Gel, hoş geldin gel. <laughs>
Vay. Oo. Vay be, erken erken buluşmalar ben size.
Yo yo, erken buluşma değil onlar.
Kesin benim dedikodumu yaptınız değil mi lan?
Yok yok, onlar şimdi Anadolu yakasında oturuyorlar ya üçü birden İsmail. Aynı anda geldiler ondan yani.
Öyle öyle. Kesin öyle olmuştur kanka. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun Fikri? Fikri! Şuraya ne döktün lan? Hop hadi bakalım. <laughs>
Sen de dökmüşsün bak buraya.
Buraya. Buraya.
Ne yapıyorsun oğlum? Koskoca adamsın lan.
Özür dilerim ya.
Vay ibittim. Ne yapıyorsun ibittim?
Sağ ol.
İbittim.
Ha, sağ ol.
Kardeşim benim nasılsın?
Sağ ol. İsmail hoş geldin kardeşim. Hep böyle şaklatırdı. Yine şaklattı gördün mü?
Şaklaban derler.
Tanıştırayım. Kız arkadaşım Çiçek.
Merhaba, memnun oldum İsmail.
Oo, İbo kız arkadaş yapmalara vay be kardeşim. Yakışır kardeşime be. Oh be tabii sen yapmayacaksın da kim yapacak kardeşim?
Anlamadım yani. İma mı bu?
Niye masum kardeşim? Gençsin, yakışıklısın. Sen yapacaksın tabii. Biz mi yapacağız yani? Ama yenge, sen var ya sen. Sen az değilsin ha. Sen var ya sen.
Ne? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Niye?
Aşk. İsmail işte. İsmail bayılır böyle imalı konuşmalara.
Tabii biz mahalleden çıkmadık yenge. Biz okumadık, o yüzden imalar bizde. Öyle mi olduk İbrahim kardeşim şimdi? Vay be. Oo Feridun, ayırsız Feridun. Ulan niye ara, bir ara be oğlum be. Bir ara bir mesaj at be.
Oğlum aradım ya, çağırdım, aradım, çağırdım. Öyle geldin ya İsmail'cim. <laughs>
İsmail'cim. Bak İsmail'cim olduk şimdi yenge. Çaktın köfteyi. Vay be. İsmail'cim yaptın bizi. Biz arayamayız kardeşim. Biz kimiz ki sizi arayacağız çünkü değil mi?
Hiç değişmemiş.
Değişmedik tabii abi. Ne değişeceğiz? Biz neyse koyuz. Fikri! Ne yapıyorsun kardeşim? Tatile gitmişsin lan. Facebook'ta gördüm. Nasıl geçti? Güzel geçti mi? Dinlendin mi kardeşim?
Vallahi iyiydi İsmail be. Dinlendik, bir değişiklik olsun dedik. Güzel bir böyle bir butik bir otel bulduk Ava'da.
Ava!
Ha, Ava'da.
Oo, ava!
Ava.
Vay be! Ava he?
Ava.
Ava! Görüyor musun dingilliğe bak.
Ya ne yaptım bilmiyorum ama özür dilerim İsmail.
Yap yap özür dile kardeşim. Yap yap özür dile. Kardeşim, İsmail kardeşinden bir çayı esirgemezsin herhalde ha?
Aa, olur mu? Tabii olur, koyarım.
Ben de bir kahve alayım mı?
Kahve! Oo, kahve!
Oo, ne var lan kahvede o?
Kardeşim ne bileyim ne var kahvenin içinde yani. Biz mahalleden çıkmadık, okumadık. Neticede bilmiyorum kahvenin içinde ne var.
Çıksaydın lan mahalleden, ben mi sana çıkma dedim. Ayrıca mahalledeyken de kahvede ne olduğunu bilebilirsin.
Yenge bu var ya bu. Bu var ya hiç değil. Lan! <laughs> Hiç değişmedi yenge bu maşallah bu. Bu koçum. Bak eskisi gibi taş yerinde ağırdır.
Hissetmiyorum.
Güzel ses çıkarır. Yenge bu hiç değişmedi. Bu böyle bir adam. Özü sözü bir bu adamın bak. Eskiden de böyle kızlarla çıkardı, böyle onları bir arıza yapardı, bir tartışırdı bunlarla. Hemen sinir ya, sinir var bunda. Sinir var bunda, tak bırakırdı kızları. Eyvallah yok ha.
Doğru söylüyor. Sende biraz sinir var ya.
Oo, yenge bizden, yenge bizden. İbo bak bu kızı sevdim, bu yengeyi sakın bırakma. Bu öbürleri gibi değil. Sen anladın hangisinden bahsettiğimi. Anladın hani baş harfini koluna çizmişsin ya.
İbrahim! Hani o bir çizikti.
Vay kopil be! Lan Işıl'ın ı'sını çizik diyemeyiz. <laughs> Lan kız da inanmış ha. Vay be İbrahim be. Ama sen var ya yenge. <laughs> Sen başkasın.
Çizik lan o, çizik zaten ya. Allah Allah. Bizim mahallede Işıl mı vardı oğlum? Ben hayatta Işıl diye birini tanıdım mı? Cam kesmişti elime, inanmadın. Hala da inanmıyorsun zaten.
Cam cam. Cam. Cam çizmiştir zaten cam. Zaten cam öyle çizer.
Kurabiye, kurabiye.
Kardeş.
Çayla kurabiye getireyim. Siz de tatlı tatlı konuşun, tamam?
Vay be.
E Fikri, nasıl gidiyor? İşlermişler.
İyi, iyi vallahi. Bu biraz yoğun ama. Yani gelir vergisi zamanı ya, o yüzden biraz.
Ya bilmem mi? Fatura toplama işleri zor.
Evet, biz de geçen sene 3 gün çıkamamıştık ofisten.
Oo, ayrı cumhuriyet kurmalar, orada üçlü sohbetler, İsmail'le sohbet etmemeler. E biz tabii bilmeyiz ofis ortamını. Kahveydi, toplantıydı, ayak kaydırmaydı, yalandı, dolandı, riyaydı. Biz ne bileceğiz abi?
Biz ne ara böyle olduk İbrahim?
Olmadık lan bir şey. İsmail niye böyle diyorsun abicim? Biz ne söylesek bir kulp takıyorsun yahu. Sen de o zaman bir konu aç, onu konuşalım.
Oo, İsmail konu açamaz diyorsun yani. E açmayalım abi. Bizim konular sizi zaten sarmaz.
Siz kimsiniz acaba? Ulan ne yapsak ne söylesek senin önderliğinde bir grup insanı mağdur ediyoruz. Kimsiniz lan siz?
Tabii abi, biz kimiz neticede?
Ben senin yanındayım İsmail.
Çaylar geldi. İbo versene şunu. Heh. İbo şeker.
Yok sağ ol.
Oo, şekersiz alırım, sağlıklı yaşam diyorsun ha?
Ey Allah'ım.
Çiçek şeker.
Alayım canım.
Oo, afiyet olsun yenge, şekerli.
Fikri.
İsmail.
Al kardeşim istiyorsan.
Alayım o zaman.
Oo, afiyet olsun Fikri.
Almayacaktım ya.
İsmail, koyayım sana da.
Yok kardeşim, sağ ol. Oh be. Çaylar, kurabiyeler, kahveler. Vay be. İçin kardeşlerim, için. Yenge afiyet olsun. Fondiple iç. İbo sen de ye. Dibindeki susamlarını da bandır kardeşim. Kimseye verme. Tek başına ye. Feridun, fondiple kardeşim. Çok güzel. Fikri, Afiyet olsun kardeşim. Siz için bana vermeyin. Viski miski abi bize vermiyorlar.
İsmail niye böyle yapıyorsun oğlum sen? Niye sabahtan beri yüzyıllardır her zaman böyle şeyler yapıyorsun ya? Çocuk sana teklif etti, sen istemedin. Ulan şurada arkadaşlarımla kurabiye mi yiyorum? Bir yetimhane dolusu çocuğun gözlerinin içine baka baka dondurma mı yalıyorum belli değil. Niye yapıyorsun lan bunu?
Vallahi billahi İsmail, bak sana yemin ediyorum. Biz senden farklı bir hayat yaşamıyoruz kardeşim. Biz mahallede arkadaştık, çocuktuk. Sonra farklı farklı yönlere gittik. Hepsi bu ki bu çok doğal bir şey yani, anladın mı? Bizim senin düşündüğün gibi öyle garip gureba hayatlarımız yok. Ben mesela bugün kalktım, uyandım sabah, dişlerimi fırçaladım. Bu.
Oo! Diş fırçalamak. Fırçala tabii kardeşim, yakışır. Sağlıklı dişler, sağlıklı gülüşler. E tabii sen fırçalayacaksın. Biz mi fırçalayacağız? Ben ne anlarım diş fırçalamaktan?
Ya anlarsın, niye anlamayasın arkadaşım? Alıyorsun diş fırçasını, diş macununu sürüyorsun, böyle ağzında çalkalıyorsun. Buradan sınıfsal ayrımcılık çıkmaz.
Ya ben...
Çıkmaz kardeşim, biz sınıf ayıramayız.
Oğlum ben çiçeği teklif etmiştim.
Sizi ayırırız.
Onu alacaktım ben zaten buraya onun için gelmiştim.
Aa ne güzel, <laughs> hayırlı olsun.
Onu alacaktım.
Nasıl etti?
Şimdi şöyle oldu.
Oo!
Lan ne o anlatmadı ki kıza.
Kesin anten danten bir şeyler yapmışsınızdır, gitmişsinizdir şekil şükül bir şeyler böyle afortismanlı mekanlarda enteresan muhabbet.
Tamam ya tamam.
Biz anlamayız abi, siz yaparsınız, biz anlamayız.
Tamam kardeşim, tamam, tamam. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Oturuyoruz, sessiz sessiz. Tamam, burada birkaç saat duruyoruz. Bu, kimse konuşmasın, tamam. Çık git önden, çık, çık.
Oo!
35 yıldır seni idare ediyorum ben. Çık şuradan, çık, defol evimden.
Kardeşim o öyle mi oldu şimdi bak.
Lan öylemesi yok, çık, çık şuradan, çık, defol.
Allah Allah, ne yaptık ya?
Yürü, yürü.
Oh be! Nihayet yargılanmadan konuşabileceğiz ya.
Oh! Bir aydınlanma geldi bana ya. Böyle yoga, kitap okuma, Avrupa'da seyahat etme. Ulan tüm bunları yaparken huzur bulmamamın sebebi İsmail'miş ya.
Yeter ya zamanımızdan çaldı bu neymiş? Aşkım sen evlenme teklifi falan alsana hadi. Hadi güzel.
Şimdi şöyle oldu. Bir gün beni aradı İbrahim. Dedi ki aşağıya dedi bir in dedi, sana dedi bir şey yapacağım dedi.
Hı.
Tamam dedim, ben de aşağıya indim. Ya bir baktım bu benim karşımda bana bakıyor. Aa dedim ben de bu neyin nesiymiş böyle dedim. Bana
Evet. Tamam. Özel numara pardon. Alo.
Oo, teklif diyordun.
Lan tık! Abi engellesin. Herkes İsmail engellesin telefondan.
İşte neyse bu böyle çıktı benim karşıma. Bak dedi, aa dedi elimde dedi kutu dedi. Aman dedim kutuya bak dedim. Neymiş bu dedim, aç dedi işini.
Oo, kutu mu verdi?
Lan, lan kış, kış, çık şuradan. Çık, yargılama artık ya. Bu ne ya?
Bu ne ya hakikaten? Aa Chucky gibi camdan falan çıkmalar bir enteresan bir canım sıkıldı benim ya.
Ben korkuyorum artık.
Vay, korkmalar filan.
Lan git şuradan. Luna Park sincabı gibi oradan vuruyorum, buradan çıkıyor ya.
Çocukluğumuza döndürdün bizi Feridun, mutlu musun? Fikri birazdan altına işeyecek.
Vay, Fikri'yle evlenmeler filan ilgilen.
Oğlum çıksana şuradan. Ya Fikri sakın.
Ya biz ne yaşıyoruz hayatım Allah aşkına? Benim çok canım sıkılmaya başladı.
Tamam.
Bu ne böyle her yerde?
Aşkım tamam korkma, ben yanındayım tamam.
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 Gerçekten hepinizden özür diliyorum. Yapmamam lazımdı. Bir şekilde yaptım. Kusura bakmayın.
Tamam aşkım anlat tamam.
Tamam. Ha, ondan sonra bu dedi benim dedi karşıma. Aman dedim kutuyu dedi bir açtı dedi. Bu dedi benimle dedi evlenir misin dedi. Ay ben tabii ki evlenirim dedim. Aa, buna bir anda
Sarıldık, bağladık,
<laughs> Ne güzel.
sarıldım. Neler yaşadım neler üstüne.
Vardı.
İyi misin Fikri? Ha?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.